Mahalle bizim, elimizde kalaş. 30 sene dolu dolu yaşadığım hayat. Mapuşhane gardiyanlar oldu bana yoldaş. Kafana basarım cano, hadi şimdili uzaklaş. Adım Muharrem, bana derler Botan. Sektörümde göklerdeyim, sen ise batakta. 15 sene her gün zirve, en büyüğüm baba. Her zaman destekçim oldu Hüseyin Çetin'e helal. Kafa tutamaz bana senden olan boklar. Ege Marış'a çektim balya balya dolar. Bugün de yine babacım kasalarım dolar. Herkes saygı duysun Hüseyin'e, hadi şimdi yol al. Kral benim dedim sana, daha ne bu atar. Geldi yine ihanteyim, gözlerimde kanda. Çoluk çapı kanlayan ah pislerime tular. Kendi deyim ola balkaban karafa dolar. Derinleri sarka düşük yarın sana bakar. İşilerim ama sana arkanıza yaslan. Bu kadar dostum şimdi sana bayna. Helal edine önele ki huyu sana duzar. Hayat için bir sakanaş. Açışlara kadın dolu yaşanan hayat. Tapışlara den inar yer oldum bana yavaş. Safana basarın cama baş ucu düşanlar. Batın azamadım ne bir rakam oldu. Geldi yine inlar yeni denize kopanlar. Çoluk çocuk oynadık bir oldu ben her zaman hiç yol görüşme hazırlıyor öder. Vatan modu bire boylu olur anı biter. Sıkacak karar ruhun hiç hepsi babal. Alçıracak uçurmazca akıllar biter. Yediler ölüm olamaz şara gazılan. Kör denildim sana noralay karatak. Geldi yine ilham benim gözlerimde kan var. Çoluk çocuk oynayamaz bizler ile kumar. Gel gidelim Luna Park'a, o tarafa domal. Gölden altı geçiş sakopaka. İşelimin bana sala arkanıza yafla. Bu karana kusma içu sana bander. O yedi danlı bedi du sana da sak.